Evet arkadaşlar, bir önceki videomuzda bunu göstermeyi unutmuşum size. Sonunda göstereceğim demiştim. Birden kapatmak zorunda kaldım. Bu oyun Brawl Stars gibi bir oyun arkadaşlar. Bakın. Açıldı şu anda.
Beni rahat ettin mi?
Aynısının tıpkısı gibi böyle. Aynı grafikler. Cihazınız pek donmaz. Ben genel ben General Mobil kullanıyorum. Bunda donmuyorsa çoğu cihazda donmaz. Oyun tamamen Türkçe arkadaşlar. Eskiden böyle değildi arkadaşlar. Daha değişikti. Böyle tank Brawl Stars gibi kutular açıyorsunuz. Tanklar modifiye ediyorsunuz. Napalm çıktı bana. Çok istiyordum. Bakın mesela buradan modifiye ediyoruz tanklarımızı. Brawl Stars'ta karakterler var. Burada da böyle seçiyorsunuz şeyleri. Mesela şu anda çok istediğim bir şey geldi. Gerçekten bak böyle yanıyor. Bunu da açıyoruz arkadaşlar. Bakın. Aynı Brawl bir sürü şey var. Daha fazla mod var ama saati geldiğinde veya kupamız olduğunda. Bakın aynı burada da kupa var. Yukarıda dört yüz dört yazıyor. Mesela ben şu modu kupayla falan açıyorsunuz bu modları. Mesela bunu deneyelim. Brawl Stars gibi böyle. Oyun Brawl Stars'tan sıkıldınız ya da karakterler çok yapmacık geldi size.
Abi rahat ettin beni.
Şöyle yap. Böyle bunu oyunu indirebilirsiniz arkadaşlar. Bakın şimdi aynı Brawl Stars gibi böyle ateş ediyorsunuz. Yakıyor şu anda. Bu, bu bölümdeki amacımız petrollerin hepsini toplamak, yakıtları. Düşmanlarımızı öldürüyoruz. Hemen öldük. Bir hazır olalım bakalım. Şu ateşimizin yüklenmesini bekliyoruz. Aynı Brawl Stars gibi arkadaşlar. Ve özel gücümüz de olduğu anda öldük. Böyle sürekli öldüğümüze bakmayın. Bu mod çok zor. Şu an özel gücümüz açık. Burada kimse bizi göremiyor. Şöyle çıkalım bakalım. Yakalım etrafı bir şöyle. Böyle buralara girersiniz. O adam bizi gördü, görmemiş taklidi yapıyor.
Böyle Brawl Stars'tan sıkılanlar, yapmacık gelen Brawl Stars'a kişilere bu oyunu oynayabilirsiniz. Ben öneririm. Biraz zorlayabilir sizi. Hele hele bu mod çok zor. Bakın böyle Brawl Stars'taki gibi değil. Beni koru diyebiliyorsunuz mesela böyle. Atalım ateşimizi. Sürekli ölmemizin nedeni de bu işte arkadaşlar. Çok aşırı zor bir mod. Yaktık şu anda orayı. Bu mod değil de kelle avcılığını deneyeceğiz şimdi. Bakın. Ödüller alıyoruz böyle. Bunu izleyerek çeviriyoruz. Şimdi izlemeyeceğim. Bakın arkadaşlar. Şunu deneyelim. Bu daha kolay. Avlıyor. Burada yazdığı gibi. Şurada yazıyor. Bakın. Bu daha kolay bir şey. Burada bekliyorsunuz. Yakıyorsunuz düşmanları. Bu komutanlar ne işe yarıyor şuradaki şeyler diye sorarsanız, onlar mesela şok tabancasına özel komutan var. Az önce az sonra onu seçeceğim. Çünkü bu ateşi yükseltmeden olmayacak gibi duruyor. Hiç hasar veremiyoruz. Biraz öldükten sonra falan. Bakın şu adamda ateş var ama bizim gibi değil. Çünkü onunki yükselmiş. Kendi ateşimizde yanmıyoruz ve düşmana buradan saldırıyoruz. Brawl Stars gibi. Bakın böyle çalılara girince çalılarımız yeniden yüklenebiliyor bazen. Bu maç bittiği anda geçeceğiz. Böyle aynı Brawl Stars gibi. Ve Brawl Stars'tan sıkılanlar için böyle. Bu oyun pek tanınmıyor. Adı Tanks A Lot. İsteyenler indirebilir. Play Store'a Tanks A Lot yazmanız yeterli. Adam bize bomba atıp kaçıyor.
Adamlar orayı at, yakalım biraz. Hadi. Şu maç bitsin, elektroşoku seçeceğiz. Çünkü bu karakter onda iyi burada, şuradaki. Üstümüzdeki komutan şu garip. Kaybedince kupanız gidiyor. Mesela şimdi otuz tane gitti. Şuna bakın, bu daha harika. Bunlar yükselmeye gerek yok. Bunlarda da yok. Böyle bakın mesela. Diyoruz. Orta palet. Bu nadir çıkıyormuş. Bu küçük palet. Üç tekerlekli. Bu da altı tekerlek. Bunu da zor buluyorlar. Kutuları elmasla da açabiliyoruz. Buradan da şey ödül kutularımız var. Görevlerden. Çıkalım. Şimdi şeye girelim. Kelle avına. Brawl Stars gibi arkadaşlar. Sadece Brawl Stars'la oynuyorsunuz. Burada, burada tanklarla birlikte. Yani oynadıklarımız bakın. Mesela şu adam bir Arap mı? Artık başka birisi. Player yazdığına bakmayın. İsmini koymayanlar öyle. Ve hala ateş seçmişiz. Onu seçmeyi unutmuşuz.
Ya ben
Bakın mesela karşımdaki şu düşman şoklu. Beni, onun canı az olduğu için öldü. Ateşi seviyorum ama bu ateş biraz zorlu. Böyle emojiler atabiliyorsunuz savaş esnasında mesela. Benim şu şeyim özel ateşimde olsaydı dolmuş ama öldük ve öldük. Çok destek veriyor. Yaktık adamı. Adam sinirinden şokluyor her şeyi.
Takım halinde oynarsanız kolay. Bizimkiler pek yardım etmiyor. Hah. Bu biraz yakınız şu anda. Bakın aynı Brawl Stars'taki gibi canımız doluyor böyle. Bekleyince biraz. Çalıların arasında görünmez oluyoruz. Bakın şu an canımız doluyor. Ateş etmezsek. Hadi bakalım. Çok versus şey. Bizim adam da yardım etti. Evet, böyle bir oyun arkadaşlar. İsteyen indirebilir. Çoku seçmedik. Yine bozguna uğradık. Güle güle arkadaşlar. Sağlıkla huzurla kalın.